Geldi. Heh. Aynı takıma geçelim.
Başlattın mı?
Tamam. Yayını da başlattım. Ama şarj aletini almam lazım.
Oo.
Ben hemen gidip geliyorum.
Şey mi dostum?
Hop, yayın hemen bir kişi.
Sanki ikimiz kaldık sadece Furkan.
Goruk.
Sen gel bana geç.
Yok lan, aa diğer timler de var mı?
Goruk, Goruk. Cahil. Goruk.
Runner'a geç.
Nasıl geçeceğim?
Gelip tıklayacaksın.
Ya herkes ne cahil ya. Daha Goruk'un ismini bilmeyen cahil.
Tam hazır ver. Ben şuradan şu sesi kısayım biraz.
Böyle deme nar ekşili, nar ekşili öyle lavaş aslında marul. Ay taco çiğ köfte üzerine Doritos.
2-2 mi atıyorsun lan?
<laughs>
Bu ne? Runner'a bir kişi daha gelsin arkadaşlar. Bekleniyor.
Gibi mi?
Bekleniyor, bekleniyor. Ama dövmez miyiz o zaman?
Geldi.
<laughs>
Herkes ready versin hadi ya.
Tamam para ver.
Daha başlıyor.
Hadi bakalım, inşallah rastgele atmamıştır birbirimize.
Bilgisayardan bakınca çok şey gözüküyor. Kötü gözüküyor. Oo ben şey sürüyorum.
Yeni araba şey uçan zıplayan değil mi?
Var ben gel trade yapalım. Alt F4 attım.
Hayda.
Beni koruyacaksınız.
Ben sana ne vereyim? Ne istersin?
Sen de uçan zıplayan ol.
Niye first person?
Ha, ne istersin?
Heh tamam.
Ona göre trade yapalım.
Seninle aynı takımda değil miyiz? Değiliz. Sen atmadı beni oraya.
Tamam ben sana atarım. Ne sana?
Hayır.
Vereyim.
Yavaş gitmem lazımmış.
Bir maç böyle idare edelim.
Yo ben patlıyor.
Sen koruyacaksın. Yavaş gitmeyeceksin, sen durmayacaksın.
Ha hız. Oğlum az kalsın patlıyordum. Arkamdan kim vurduysa teşekkür ederim, patlamamı kurtardı. <laughs> Bir sağ sol yaptım. Bizim adam uçtu lan. <laughs> Beni korurken.
Senin araban yüksek ama neyse.
<laughs> Oğlum.
Hayır.
Hepsini arkadan görüyor.
Kaç tane?
Ya.
Lan bizim adam ne yapıyor?
Oha ki.
Hayır. Böyle yaptım. İsmet Paşa var ya. İsmet Paşa'yı biliyor musun? İsmet Paşa. Ya.
Ananı.
Evran.
Ya bırak.
Sen erkek
<laughs> Ya.
<laughs> Altındayım.
İsmini mi söyleyeyim? Ben de değil.
Ya.
Yeah. <laughs>
Ya.
Ya bayağı zordu. 3'e 2 attık.
Ya benim adam beni de şey yapıyor oğlum.
<laughs>
<laughs> Orada bir vurdu gittim zaten ben böyle. <laughs>
Kanka sen Epic ID'ni bana atsana.
Yayın nasıl bir baksana. Kalitede 700.
Güzel. Gayet iyi. Tek sıkıntı şu ki benden başka izleyen yok.
Tamam. Biraz piksel. Ya o kadar sıkıntı değil ya.
Yok, piksel piksel yok. <laughs> O kadar. O ben Furkan sen mi bindin araca?
Kanka ben atamam. Benim ismim şey var.
Yes.
İşaret var.
<laughs> Tikamo.
İşarete basma. Olmaz.
İki tane korumam var baba gibi.
Hangi şeyde? Ya, ben bizde tekti. Haksızlık. Eşit şu an.
<laughs> O ikisi sizi tutsa.
Bir dakika. Hangisi büyük? İlk büyük mü? Tek büyük.
Ama bir AFK sanki bizdekilerden.
Oğlum böyle isim yok lan burada.
Bizim adam sağ olsun.
<laughs> Seni. <laughs> Allah.
Hayda.
Gel bir şöyle çarpayım sana da dengem bozulsun.
Ne diyor lan oyunu?
<laughs> Oğlum çok uçtum. Çok uçtum.
Cahil.
Bizim diğer adam niye AFK lan? Hani kazanacaktık sözde.
Oy, bir fake attım adama.
Aklım tek dakika.
Geliyor. Geliyor.
Cahil ya. Ama cahil oyuncuları
<laughs> Oy.
Bunlar var.
Ya bizim adam olmasa ben yani giderim yani, sıkıntı yok.
Adam ya. Baksana ya. Bak.
Ya.
Ya önüme geçiyor, bir şeyler yapıyor.
<laughs>
O bence size çalışıyor.
Ya öyle bir şey yok.
Uy.
Bak.
Oy.
Baksana takas açma.
Seni deviremiyor.
Bak.
Seni devirecek olan sadece takım arkadaşın. Ben de öyle oldu.
Takas oldu. Olmadı.
Baksana ne güzel vuruyor bizi.
Evet,
Hadi.
tam güzel
O sana mı çarptı? Kime çarptı o?
Yo.
O bir aşağı gidiyor.
Allah gittim.
O bisiklet her
<laughs>
<laughs> Bir ırmağa gidiyor.
ya.
Yürüme gidiyorum.
Bak şimdi.
Ya.
Öldüğün zaman bir daha doğmuyor mu?
Aha. Doğdum.
Tekrar daha güzel orada. Bak şimdi.
Tamam, bombayı iş yaptım.
Ağzına.
Geri gitmek bazen işe yarar.
Uy. <laughs> Oğlum.
Bak sen benim tekrar bak.
Yeniliyoruz lan.
İyi izle.
Şu an eşitiz yani.
Nasıl tekrar? Bak tekrar. Nasıl böyle? Bak benim tekrar.
Vallahi.
Ama senin adam iyiydi ya. Aa daha ölmedik.
Daha yol var.
Aynen o.
Ha bana çarpma, bana niye çarpma?
Ne o?
Şimdi sen kendi adamını koruyacaksın. Bakalım nasıl koruyabileceksin.
Versene. VS açsana VS.
Aynen. Orada benim adam beni devirmişti.
Bak orada.
Oradan kaçıyor. Ya bana vuruyor, bana vuruyor.
Oho, daha yolum çok uzun.
Gel gündüz aç hatta gündüzü. Eğlenceli olsun. Yok ya o sıkıntılı. Çünkü onda takım arkadaşı olması lazım.
Bu araçtan alalım ya.
Bir şeye çarptım.
Paraya vuracak.
Düştüm.
Bu araç satılıyor mu?
Düştüm.
Böyle sıkıntı var. Voleybol gibi oğlum bu. Gel.
Ben orada düşüyorum ben.
Gündüz aç. Aynen.
Buna da patlamam herhalde.
Bak bak.
Hiçbir şey olmuyor lan.
Ne yapacağım? Ben şey yapacağım.
O da aşağı gitti. <laughs>
Şimdi.
Ya burada sürücü olmak çok sıkıcı ya. Dümdüz gidiyor.
Ne diyorum burada?
Şimdi bir de koruma diğer adama gelirse ne yapacağız biz? Oha.
Karım.
Bombayı imha edelim şöyle. Bombanın süresini hallettik. Bomba ucundaydı var ya, geri gitmeseydim patlıyordum. Bir tek dönüşer sıkıntı.
Ha. Aa
Dönüşer dışı ikiniz
Oha oha.
Abi nasıl uçuyoruz o?
saldırmazsanız ben pek düşmem. Bir de benim adam. Sen gene mi aşağıdasın?
Yardım
Ben her zaman aşağı düşüyorum.
Oğlum nasıl uçuyor?
Ben bu oyunu oynaya oynaya 1 milyon kasmıştım.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Olmaz olsun ya. Bizim adam AFK ya, daha kolay olacaktı.
Kimsin? Oğlum. Diğerkinde beni zaten bir şey yaptı. Benim adam da beni tutuyor. Sen orada en azından bana vurdu. Senin adam bir şey oldu yani ters döndüğü zaman.
Abi sıfır yap. Yere düşelim. Ya zıplayamıyorum.
Sen şimdi adamını koruyacağım, bakalım nasıl koruyacağım.
Aynen.
Ben de şey yapayım. Dur ben değiştireyim.
İnşallah düzgün sürer.
Ya artık boku çıktı ya.
Ben şimdi bir sonraki tur biz ne yapacağımızı düşünüyorum. Biz AFK adamı gelirse o büyük araç, biz garanti kaybettik.
<laughs> İnşallah gel. <laughs> İttire ittire götürürsün zaten.
Yok, oyundan düştü.
85.
Sen hangisisin? <laughs>
Hadi başla.
Hadi bomba dedektör oldu.
Buraya. Başla. Bu arada benim adam çok iyi ya.
Ya benim adam benden kaçıyor.
Amına koyayım. Ben bir bakayım var ya.
Nereye gittin lan? Işınlandım ben de.
Ben beni aşağı
Irmağa gidiyorum.
direkt oluyor.
<laughs>
Al fake.
Hayat kral. Geçtiği
Patlayacağız.
Of, bana çarptı bir de.
Abi çok güzel lan.
Tamam.
Ananı.
Taktik işe yaradı İsmail ağa.
Git.
Kendi adamına çarptırdık.
Ben ama ittirecektim.
Lan.
Ya oğlum. İlerle. İlerle lan. <laughs>
Oğlum düzgün gidiyor lan. Ya.
Ben de altından geçtim.
Basmadı bence.
Bu ne? <laughs> Sen kaldın. Havaya uç, havaya. <laughs> Salak.
Tamam artık balans yeter değil mi? Aa
Hayır. Düzelt düzelt. Çok iyi. Çok iyi. Aha. <laughs> Düzgün git lan. <laughs> Düşme düşme.
Evet.
Salak.
Çarptım. Tamam patladı. Kaçın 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 kaçın.